Madenin Türkiye'ye hoş geldiniz. 15 günün ardından yeniden ekranlarınızdayız. Geçtiğimiz bölümlerde Türkiye'de madencilik konusunu ele almıştık. Bu hafta ise dünyada madencilik ve özellikle altın madenciliğini ele alıyoruz. Uluslararası deneyimleriyle bugün bize bilgi verecek Sayın Han İlhan konuğumuz. Han Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Han Bey, uzun yıllar yurt dışında yaşadınız ve tüm dünyada faaliyet gösteren Amerikan danışmanlık firmasında maden yöneticisi olarak görev yaptınız. Bu sayede de birçok ülkenin maden rezervlerini ve maden yaklaşımlarını görme fırsatınız oldu. Bize bunlardan biraz bahsedebilir misiniz? Madencilik yaklaşımları diğer ülkelerde nasıldır?
Madencilik aslında bütün dünyada bir rekabet ortamı. Bir madencilik endüstrisi ülkelerin kalkınması için önemli bir endüstri olduğu için ülkeler de o endüstride birbirleri içinde rekabet halindeler. Tabii burada ön plana çıkan bazı ülkeler var, gelişmekte olan ülkeler var. Afrika gibi daha keşfedilmemiş, orada senelerce madencilik olmasına rağmen hala keşfedilmemiş bir kıta var. Dolayısıyla ülkeler kendi aralarında rekabet ortamlarında yatırımlarını hem pazara yakın, pazar da burada tabii Çin ön plana çıkıyor. Fakat BRIC dediğimiz ülkelerde ki bunlar Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin, onlar bir pazar oluşturmuşlar. Pazara yakın olan ülkelerde tabii çok daha büyük bir rekabet ortamı var yatırımlar açısından.
Peki aslında başarılı örneklerden bahsettiniz. Bunların başarılı olmasındaki etken nedir? Başarıyı belirleyen faktör ne? Yani diğerlerinden ayıran etken nedir?
Bence burada en önemli hususlardan bir tanesi bu maden endüstrisinin önemini ilk önce kavrayabilmek lazım. Bir ülkenin daha önce de söylediğim gibi kalkınabilmesi için yeraltı kaynaklarına sahip olması lazım. Eğer yeraltı kaynaklarına sahip değilseniz ya da o yeraltı kaynaklarına ulaşamıyorsanız önümüze koyduğumuz kalkınma hedeflerini risk altına atmış oluruz. Dolayısıyla bu kalkınma hızını destekleyici bir unsur olduğu için bu ülkeler ilk önce kalkınma hedeflerini sağlayabilmek için bu yeraltı kaynaklarını kendi bünyelerinde bulmaya çalışıyorlar. Kendi bünyelerinde bulamadıkları takdirde dünyanın diğer ülkelerinde bulmaya çalışıyorlar. Buna en güzel örnek de Çin'dir mesela. Çin'deki büyüme hızına bakarsanız %8'lerde, %9'larda olduğu için Çin gibi büyük bir ülkede dahi yeterince yeraltı kaynakları yok. Dolayısıyla Çin'in dışına açılmak zorunda. Nereye gidiyorlar? Afrika'ya gidiyorlar, Güney Amerika'ya gidiyorlar.
Peki sizin uluslararası deneyimlerinizden yola çıkarsak Türkiye'de madencilik nasıl görünüyor? Özellikle altın madenciliği nasıl algılanıyor?
Türkiye'de altın madenciliğin geçmişi fazla uzun değil. 10-12 senelik bir geçmişi var. Bu 10-12 senelik geçmişte Türkiye altın madenciliğinde büyük bir yol kat etti. Rusya'yı bir kenara bırakırsanız Avrupa'da birinci. Fakat ondan daha önemlisi Türkiye'de işletilen bu altın madenleri bence dünyaya örnek bir şekilde işletiliyor. Bunlar bizim gururumuz. Yabancı olsun, Türk olsun hiç fark etmiyor. Dolayısıyla biraz belki geç başlatmış olaraktan bakılabilir. Fakat geçmişte, yani geçtiğimiz 10 sene içinde Türkiye'nin altın madenciliğinde kat ettiği yol ve bu madenciliği yaparken örnek madenciliği bence bir gurur noktası.
Peki madencilik riskli bir alan. Özellikle risk sermayelerinin büyük yatırımlar gerektirdiğini biliyoruz. Peki riskler neler ve yerli yabancı firmaların bu konudaki avantajları neler?
Bu söylediğiniz çok doğru ve hakikaten biraz üzerinde durulması gereken bir husus. Çünkü bir endüstrinin atılım yapabilmesi için kapital gerekli, sermaye gerekli. Bu kapital, bu sermayeye ne kadar riskli olursa oradaki endüstride atılım yapma konusunda gecikmeler olabilir. Maden endüstrisine baktığınız vakit bunun ilk fazı arama fazı. Arama fazında sondajlarla oluyor bunlar, biliyorsunuz. Bu sondajlar sonunda, o yaptığınız harcamalar sonunda yeterince bir cevher bulamayabilirsiniz. Bulduğunuz cevher ekonomik olmayabilir. Dolayısıyla o arama esnasında yaptığınız yatırımın büyük bir kısmı riskli yatırımdır. Hatta geçmişteki bu aramalar sonunda bulunan madenlerle yapılan aramaları kıyasladığınız vakit bu arama fazının ne kadar daha riskli olduğunu görürsünüz. Bu yatırımlar da 5 milyondan 50 milyona kadar gidebilir. Düşünün, 5 milyonla 50 milyon dolarlık bir yatırım yapacaksınız ve bunun sonunda hiçbir şey ortaya çıkmayabilir. Bu bir riskli sermaye, riskli bir kapital. Bunu yabancı ülkelerde riskini, sermayeyi, o risk sermayesini hissedarlara dağıtaraktan bir formül oluşturmuş. Kanada'da, Amerika'da, Avustralya'da, İngiltere'de. Bu da borsa vasıtasıyla. Oradaki arama şirketleri borsada işlem gördükleri için bu kaynağı, bu sermayeyi, bu risk sermayesini binlerce hissedarlarına dağıtaraktan dolayısıyla diğer ülkelerde bu gibi risk sermayesi yatırımlarını yapma olanaklarını sahipler. Türkiye'de de bu Borsa İstanbul geliştikçe hem Türkiye ayrı bir kaynak yaratacak bu ve onun vasıtasıyla da bu risk sermayesi konusundaki risk unsuru biraz daha kişilere dağıtılmış olacak.
Dünyada güçlü ekonomilere baktığımız zaman madencilik politikalarıyla paralel giden bir düzlemden bahsediyoruz. Bu anlamda Türkiye'nin maden sanayisini güçlendirmesi için neler yapması gerekiyor?
Bakın, söylediğiniz unsur çok önemli bir unsur. Daha önce de konuştuğumuz gibi ülkelerdeki kalkınma ve yeraltı kaynaklarına sahip olma birbirine paralel giden ve birbirleri için risk unsurlarıdır. Eğer yeraltı kaynaklarına sahip değilseniz büyüme hızındaki isteğiniz, arzunuz ister istemez dışarıya indeksli olur. Dolayısıyla bir kalkınma hedeflerinin, ki bizim 2023 gibi harika bir hedefimiz var. Ama o hedefe ulaşabilmemiz için her sene en azından %5 büyümemiz gerekiyor. Bu %5'i biz büyüyebilmemiz için onu sağlayacak, onu destekleyecek yeraltı kaynaklarını hem ülke içinde ve ülke içinde yeterli değilse ülke dışında sahip olmamız lazım, ulaşabilmemiz lazım. Bu çerçeve içinde Türkiye'de politikaların üretilmesi lazım. Ama politikalardan evvel bence bir strateji üretilmesi gerekiyor. Burada da hedef belli. 2023 hedefi. 2023 hedefine ulaşabilmemiz için zaten kalkınmanın ne kadar olması gerektiği belirlenmiş. Dolayısıyla o hedefe ulaşabilmemiz için stratejilerin oluşturulması lazım ve o stratejiler doğrultusunda da politikaların oluşturulması lazım.
Gelişmiş ülkelere baktığımız zaman madenciliğin yeni bir süreç yaşadığını görüyoruz. Çevreyle uyumlu mühendislikler yapılmaya başladı ve kapama faaliyetleri daha kapama yapılmadan önce çevre riskleri de değerlendirilerek yapılmaya başladı. Sadece çevre değil, sosyolojik açıdan da değerlendirmeler yapılıyor. Peki Türkiye'de bu durum nedir Han Bey?
Şimdi Türkiye'deki duruma değinmeden evvel ben şunu sizle paylaşmak isterim. Bu çevre konusunda ve bilhassa sosyal konularda madencilik endüstrisi ve petrol endüstrisi liderlik yapmışlardır. Burada büyük firmalar, petrol endüstrisinde Shell, BP gibi, maden endüstrisinde de BHP, Rio Tinto gibi kuruluşlar bundan 15-20 sene evvel çevresel konularda büyük araştırmalar yaparaktan diğer müşavir firmalarla birlikte maden endüstrisinin çevreye getirdiği riskleri minimuma indirebilmek için teknolojiler üretilmiştir. Ve bu teknolojiler de şu anda dünyanın her yerinde kullanılıyor. Türkiye dahil olmak üzere. Sosyal açıdan baktığınız vakit burada biraz ekonomik alanlara girmemiz gerekiyor. Büyük yatırımlar ister istemez o yöredeki ekonomik dengeleri değiştiriyor. Bunun pozitif olaraktan ve sürdürülebilir olması için belirli bir ekonomik çerçeve içinde yapılmaları gerekiyor. İşte buradaki sosyal izin tanımı oradan kaynaklanıyor. Sosyal izin şudur. Bir yatırım olacaksa O ülkedeki kanunlar çerçevesindeki izinlerin alınma formülleri zaten belli. Ama ona ek olaraktan oradaki yöre halkının da yaşamını negatif bir şekilde etkilemeyecek unsurların maden planına katılması gerekiyor. Ki onun vasıtasıyla sosyal izinler alınsın. Türkiye'deki ortam benim görebildiğim kadarıyla şu anda çevresel açıdan dünyadaki en üstün teknolojiler Türkiye'de kullanılıyor. Dolayısıyla maden ve çevre bir uyum içinde Türkiye'de yürütülüyor. Bilhassa altın madenciliği dediğim gibi yani Türkiye'de işletilen o madenler bence dünyaya örnek olacak şekilde. Sosyal açıdan baktığınız vakit Türkiye'de bazı komplike unsurlar var. O da şudur. Türkiye'de çok köyler var. Dolayısıyla bir maden etrafında 5, 10, 15 bazen 30 maden, 30 köy olma ihtimali yüksek. Diğer ülkelerde bunlar daha az. Mesela Güney Amerika'ya baktığınız vakit bir madenin etrafındaki yerleşim merkezleri 5'i geçmez. Dolayısıyla bu yerleşim merkezlerinin sayısı arttıkça bu sosyal izin konusundaki komplike durumlar da artıyor. Orada bence hedefin şu olması lazım. O yöre halkıyla maden şirketlerinin bir olması gerekiyor. Onun bir olabilmesi için bence ilk önce o yöre halkının o günkü ihtiyaçlarının ne olduğunun anlaşılması, gelecek için ihtiyaçlarının ne olduğunun anlaşılması ve o maden yatırımının ekonomik açıdan o istek ve arzulara uyumlu bir şekilde katkı yapmasını sağlamak. Ve onun sonunda da sosyal izine kolay bir şekilde ulaşılabilir.
Peki Türkiye'de ilk olarak 1933 yılında Altın Arama ve İşletme İdaresi'nin kurulduğunu biliyoruz. Hatta 1934 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale'de yine bir sondaj yaptırdığını ifade edebiliriz. Ancak altın sanayisine yatırım anlamında 2001 yılında Türkiye ilk kez üretime geçti. Peki sizce Türkiye'de altın madenciliğine geç kaldık mı demeliyiz?
Geç kalsak dahi bence geçmişteki 10 senede yaptığımız atılımlar bence hakikaten o da bir gurur vericidir. Dediğim gibi yani 10 sene içinde Türkiye'de hiç altın üretilmiyordu. Yani 2000 senesinde Türkiye'de altın üreten maden yoktu. Şu aşamada Avrupa'da öncüyüz. Ve potansiyel açısından baktığınız vakitte büyük bir potansiyel olduğu söyleniyor. Tabii bunların belirli verilere dayalı olması lazım. Burada da ister istemez konu tekrar aramaya geliyor. Yani Türkiye'de bence ilk yapılacak şey arama faaliyetlerini teşvik etmemiz gerekiyor. Arama faaliyetleri daha fazla artsın ki Türkiye'nin gerçek potansiyeli, sırf altın değil diğer madenlerde de gerçek potansiyeli ne olduğunu anlayalım. Eğer bu potansiyel bizim kalkınma arzularımız doğrultusunda değilse, onu destekleyici miktarlarda değilse Türkiye ister istemez Türkiye dışını da düşünmek zorunda kalacak.
Peki Türkiye bu konuda sizce yeterli deneyime sahip mi?
Türkiye'yi farklı yapan bazı unsurlar var. Bilhassa bu global rekabet ortamında. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'nin çok olgunlaşmış, hatta dünyada ikinci vaziyette bir inşaat sektörü var. Bu inşaat sektörü maden endüstrisi için çok önemli. Önemi şu açıdan, bir maden endüstrisinde arama faaliyetlerindeki risk sermayesinden bahsettik. Ama aynı zamanda inşaat aşamasındaki maliyet de riskli. Ufak bir altın madeninin ortalama maliyeti aşağı yukarı 250 milyon dolar. Düşünün, büyük bir bakır madeninin maliyeti 1-2 milyar dolar olabilir. Dolayısıyla o inşaattaki maliyet de riskli bir maliyet. Oradaki %5, %10'luk değişiklikler büyük miktarlara tekabül ediyor. Dolayısıyla olgunlaşmış bir inşaat sektörüne sahip olan ülkeler o risk sermayesindeki risk unsurlarını azaltıyorlar. Türkiye'nin avantajı bu. Olgun bir inşaat sektörüne sahip olması. Fakat onun yanında da Türkiye farklı yapan unsurlardan bir tanesi de insan gücü. Nüfusumuzun %50'si 30 yaşın altında. Dinamik, zeki ve çalışkan unsurlar. Bunlar bizi farklı yapan, bilhassa global ortamlarda Türkiye'yi ön plana çıkartan unsurlardan sadece iki tanesi. Üçüncüsü ekonomik açıdan. Türkiye'deki ekonomi şu geçtiğimiz krizlerde kendisini ispat etmiştir. Ama onun yanında Türkiye'deki banka sistemi de kendisini ispat etmiştir. Bakın, bir yatırımcı için bir banka sistemi çok önemlidir. Çünkü oraya bir yatırım yapacaksınız. Ama o yatırımdan dolayı o bankanın paranın serbest bir şekilde devam edebilmesi ve dönebilmesi lazım. Türkiye'deki finansal kuruluşlar da geçtiğimiz krizlerde kendilerini ispat etmişlerdir. Bunlar bence Türkiye'yi hakikaten ön plana çıkaran unsurlar global rekabet ortamında.
Peki Türkiye'de madencilik yapılan yerlere baktığımız zaman madencilik yapılan alanlarda hangi yan sanayilerin sürdürülebilir olduğunu görüyoruz?
Bu da aslında Türkiye'yi belki biraz farklı yapan unsurlardan bir tanesi. Bu katma değer, yani yan sanayiler katma değerle bir yerde ölçülüyor. Maden endüstrisindeki katma değerin 4 olduğu söylenir. Yani bir endüstride bir kişiyi işe alırsanız onda o kişiden dolayı 4 kişi daha iş sahibi olur. Bu yan sanayilerden dolayı. Fakat benim gördüğüm Hindistan'da bu daha çok 6-7. Hemen etrafında yan sanayiler kuruluyor. Yani bu yan sanayiler bir tekerlek bakım ünitesinden hizmet ünitelerine, yani oradaki işçilerin A noktasından B noktasına taşınması, yemek, oradaki giyim eşyalarının sağlanması gibi ufak ve büyük yan sanayiler olabilir.
Ama burada önemli olan o yan sanayilerin de sürdürülebilir olması. Çünkü bir maden endüstrisinin bir başlangıç noktası var ve bir de son noktası var. Bir altın madeninin ortalama hayatı 10-15 sene. Dolayısıyla o yatırım 10-15 sene sonra o maden orada olmayacak ve kapatıldıktan sonra. Dolayısıyla eğer o yan sanayiler tamamen o maden endüstrisine endekslilerse onlar sürdürülebilir olamazlar. İşte burada ekonomik çalışma, bir maden yatırımı olmadan evvel ekonomik çalışma oradaki paydaşlarla birlikte yapıldığı takdirde bu yan sanayilerinin kurulması da sürdürülebilir bir hedef çerçevesinde olması gerekir diye düşünüyorum.
Madencilik faaliyetlerinin yapıldığı yerlere baktığımız zaman bir kalkınmadan, istihdamdan ve göçün durdurulmasından bahsediyoruz. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Bu aslında doğru ve Çanakkale konusunda bu bizi memnun edici bir durum. Çünkü Çanakkale'de bizim görebildiğimiz kadarıyla bir göç olmuş. Bu göç olmasının nedeni de dediğiniz gibi istihdam konusunda yeterince endüstriler oluşturulmadıysa ister istemez sizin gibi gençler diğer bölgelere bakıyorlar. Bizim yapmak istediğimiz, oraya yapacağımız yatırımla birlikte bu annesinden babasından ayrılmış gençlerimizi tekrar o yöreye çekebilmek.
Han Bey, yabancı yatırımcılar Türkiye'ye geldiğinde Türkiye'nin jeopolitik önemini de dikkate alırsak fırsatlar nelerdir?
Bu aslında çok güzel bir soru. Çünkü Türkiye'yi bu global rekabet ortamında farklı yapan unsurlardan bir tanesi de jeopolitik konumu. Türkiye'yi Türkiye hudutları içinde farklı yapan bir sürü unsur var. Fakat yüksek irtifadan baktığınız vakit Türkiye'nin o konumu Afrika'ya yakınlığı, eski Türkiye Cumhuriyetlerine yakınlığı ve oradaki Türkler için ve Türk firmaları için bir inşaat sektörünün avantajları bu global rekabet ortamında çok önemli. Dolayısıyla bir yabancı Türkiye'ye geldiği vakit hem Türkiye Cumhuriyetleri oradaki kaynaklara yakınlığından dolayı, oradaki projeleri Türkiye'deki insan gücüyle üretime geçirebilme avantajları, Türkiye'deki inşaat sektörünü kullanaraktan oradaki madenleri üretime geçirme faydaları, bu aynı şekilde Afrika için de geçerli. Dolayısıyla Türkiye'ye yatırım yapan bir yabancı, o Türkiye hudutları dışındaki bölgeye de ulaşabileceği için Türkiye'nin o jeopolitik konumu yatırımcı açısından büyük bir avantaj sağlıyor. Bu da zaten Türkiye'yi dünyada farklı yapan unsurlardan bence belki en önemlisi.
Peki son olarak Han Bey, dünyada madencilik faaliyetlerine baktığımız zaman aramadan kapatma, rehabilitasyona kadar giden süreci bize bir anlatabilir misiniz? Arama çalışmalarına başlarken aslında kapama çalışmaları da yapılmış oluyor değil mi?
Evet. Bu aslında çok önemli bir konu. Çünkü maden endüstrisinin sizin de söylediğiniz gibi değişik fazları var. Bu fazların birincisi arama. Yani cevheri bulmanız lazım. Onu da konuştuk. O sermaye büyük riskli bir sermaye.
Cevheri bulduktan sonra mühendislik çalışmalarının yapılması gerekiyor ki eğer o cevher ekonomik bir şekilde o günkü metal fiyatlarıyla karşılaştırıldığı vakit çıkarılabilir mi? Ama aynı zamanda bir madenin hayatı üretim aşamasında konuştuğumuz gibi 10 seneyle bakır madenlerinde 50 seneye kadar gidebilir. Düşünün bu süre içinde 10 seneyle 50 sene içinde ekonomik açıdan baktığınız vakit o metal fiyatlarını tahmin etmeniz gerekiyor. O üretim yapıldıktan sonra kapama aşamasına geçilir. Kapama aşaması da madenin büyüklüğüne göre 1 seneyle 5 sene sürebilir. O 1 seneyle 5 sene kapama sürecinde onun da bir maliyeti var. Dolayısıyla bir madene yatırım için ekonomik çalışma yapılırken işin başından kapamanın sonuna kadar olan bütün maliyetler, bütün yapılacak işler detaylı bir şekilde yapılıp o finans modeline girdikten sonra ancak bir yatırımcı bu yatırım pozitif mi, negatif mi olaraktan karar verebilir.
Han Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, programımıza iyi ki katıldınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu hafta Halil Agah Hayatımız Maden Köşesi'nde ilginç bilgiler vermeye devam ediyor. İzliyoruz.
Bugün evimizin farklı bir köşesindeyiz. En çok yaşadığımız yer evimizin salonu. Salona baktığımız zaman da metaller ve biz, madenlerle biz bölümünde. Hatta elimizi şöyle uzattığımız zaman süs eşyası olarak kullandığımız hemen hemen birçok şeyin maden kökenli olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan salonumuz içerisinde şöyle bir kısaca tur atacak olursak bir televizyon ve televizyon setimiz hemen hemen tüm bileşenleriyle madenlerden oluşan, farklı nitelikteki madenlerden oluşan bir ünite. Diğer taraftan hayatımızın en güzel günlerini fotoğrafladığımız, anılaştırdığımız konulara baktığımız zaman hepimiz nedense hep madenlerden oluşmuş çerçeveleri kullanırız. Evimizin ana maddesi plastik ya da odundan, keresteden yapılmış olsa dahi mutlaka bunu sabitlemek üzere kullanılan metallerimiz var. Ki bu kullanılan pencerede büyük bir olasılıkla alüminyumdan yapılmış ve üzeri kaplanmış bir haldedir. Yine aynı şekilde salonda ağırlıklı olarak baktığımız zaman işte kullandığımız yine güzel objelerimiz var. Bu objelerin tümü de farklı metal madenlerden yapılmış. İşte güzel cam kaplamalar. Hayatımızda gördüğünüz gibi işte bunu taşıyan bir cam malzeme var. Eğer madenlerimiz olmasa bunlar yapılamadığı gibi de havada durmak zorunda kalacaklardı. Oysa ki bizim hemen hemen bütün yaşantımızda mutlaka madenlerin yeri var. İsterseniz hep birlikte şimdi Balkona doğru çıkalım. Baktığımız zaman işte balkonun kapısı da yine aynı şekilde ağırlıklı olarak madenlerden yapılmış. Balkonda bir oturma ünitesi tamamen madenlerin ağırlıklı olduğu, camından metallere kadar, eğer madenler hayatımızda olmasa sadece bunlar değil, belki korkuluklarımız olmayacak. Belki bu balkonda güvenlikli bir şekilde durmamız hiçbir şekilde mümkün olmayacak bir tarzda. Aynı şekilde değişik bir oturma ünitesi. Oturma ünitesinde de yine ağırlıklı olarak metallerin ve madenlerin olduğunu görüyoruz. Aslında hayatımızın en önemli noktalarına baktığımız zaman metaller, madenler olmazsa birçok şey havada kalacak. Belki şu an içinde bulunduğumuz ve üzerine bastığımız zeminde kullanılan seramikten çimentosu, toprağı, demiri, bunların tümü madenlerden elde edilen bir yapı. Bunların hiçbir madenlerimiz olmasa belki bizim bu ikinci kat seviyesine çıkıp ayakta durmamız bile mümkün olmayacaktı. Madenler hayatımızda ve madensiz bir hayat düşünmemiz çok zor.
Madenin Türkiye'nin bu haftada sonuna geldik. 15 gün sonra yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.